Ekonominin genel gidişatından memnun musun? Nasıl senin için ekonomi?
Çok memnunum. Ee, şimdi şöyle, zaten biliyorsunuz bizim normalde bir tane sarayımız var. Cumhurbaşkanı'nın bir tane sarayı var. Eğer şimdi bir tane daha saray yaparsa ben hani dış güçlerin korkup doları düşüreceğini düşünüyorum. Bence bir tane daha saraya ihtiyacımız var yani.
Böyle bir dolar düşürme şeyiniz var.
Evet. Kesinlikle. Eğer bir tane daha saray yaptırırsak ee, dolar düşebilir. Ama onun üç bin odalı olması lazım. Çünkü korkması lazım hani diğer devletlerin.
Hele bir de sarayın balkonunda çıkıp da ey Amerika.
Tabii bir de öyle bağırırsa ya şimdi rahip mahip olsa salsak düşer aslında da işte rahip yok elimizde. Adamı al var ya böyle karşına, adamı al karşına saat sekizde akşam sekize kadar hiç mola verme, hiç yemek yeme, anlat anlatabildiğin kadar anlat, anlamaz. Bir soksunlar cin olur. Türk milletinin özeti bu işte. Daha başka hiçbir şey demiyorum.
Yarın olası bir erken seçim durumunda kim oy kullanır?
Yani Re- Recep Tayyip dışında başka herkesi kullanırım.
Neden?
Yani ülkenin a- koydu abi yani kısacası. Ağzını bozduruyor ama yani yaşanamıyor yani ülkede. Yaşanmıyor yani.
Ekonominin genel gidişatından memnun musunuz diye soruyoruz efendim.
Kötü, çok kötü. Recep Tayyip Erdoğan gitmesi lazım bu memlekette. O ve partisi.
Peki kim gelmeli efendim sizce?
Ha?
Sizin gönlünüzde yatan
Meral Akşener, Kılıçdaroğlu. Onlar iddia ediyorlar düzelteceğiz. Bir bakalım onları da deneyelim. Değil mi? Deneyelim yani. Onlar da yani e, bir sene içinde her şeyi düzelteceğiz diyorlar. Ama bilmiyorum.
Ha, başa geçene kadar düzeltecek. Ne düzeltmesi abi ya? Bırak Allah aşkına. Ne var, her şeyimizi alıyoruz. Sırada bir şey beklemiyoruz.
Neyi alıyorsun? Bak alıyorsun.
Ne alayım?
Ne alıyorsun?
Alıyoruz tabii.
Sefaletle uğraşıyorsun.
Alıyoruz tabii. Her, şey, her şeyi alabiliyoruz ya.
Asgari ücret yeterli mi efendim sizce?
Biz memnunuz Erdoğan'dan. Ben Tekirdağlıyım, Erdoğancıyım. Hayrabolu'yum. Ben Erdoğancıyım. Tamam, Erdoğan'ı seviyoruz biz. Daha ne olsun ya? Çok güzel her şey. Her şeyimizi alabiliyoruz. Daha ne yapsın ki adam ya? Kılıçdaroğlu'nu. Ne yapacağım Kılıçdaroğlu'nu?
Ben size sorabilir miyiz? Ekonominin genel gidişatını soruyoruz efendim. Siz memnun musunuz?
Vallahi ben şu an memnunum. Yani
Dolar fiyatları, döviz kurlarının fiyatları, pazar fiyatları nasıl efendim?
ya bunlar geçici, gelici geçici şu an bunlar. Yani düzelecek.
Geldiği zaman geçtiği hiç görülmüş mü?
Ya bu Avrupa'nın oyunları bunlar hep şu an.
Nasıl oynuyorlar mesela? Bize ne yapıyorlar, oynuyorlar?
İktidarı indirmek istiyorlar.
Cahiller de öğrensin efendim.
Evet, biz cahil değiliz.
Hayır, biz cahiller öğrenelim diyorum. Siz açıklayın diyorum yani.
Yani ben şu an gidişat e, Avrupa'nın oyunu diyorum. Yani doların çıkması, inmesi.
Aslında dolar çıkmıyor. Bizim paramızın değeri düşüyor. Farkında mısınız bilmiyorum.
Düşüyor. Ee, işte bu gelici geçici bir süreç. Yani belli bir süre sonra bunlar da bitecek.
Nasıl düzelecek efendim sizce bu?
Düzelecek bir şekilde. Birlik beraberlik olursak bunlar düzelir.
Üretim lazım biliyoruz değil mi?
Üretiyoruz şu an.
Mesela ne üretiyoruz?
He? Biz her şeyi üretiyoruz. Bizde domates olsun, her şey yani gıda üzerinde.
Mesela yani örnek.
Yani mesela yağın fiyatı niye bu kadar çıktı? Stokçular mesela depolarda dolduruyor. Markette mesela geçen sene bu yağ kırk liraydı. Şimdi yüz yetmiş lira.
Peki e, dünyaya e, şey yapan reisimiz, baş kaldıran, karşı koyan reisimiz stokçuların önüne geçemiyor mu?
Geçebiliyor. Şu an zaten denetleme başladı. Ee, stokçular da cezayı yazıyor zaten. Yani belli bir süre sonra bunlar bitecek. Düzelecek her şey. Yoluna girecek. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler. Genç olarak nasıl değerlendiriyorsun şu an ülkemizdeki ekonomiyi?
Hocam ben hiç olumlu görmüyorum şahsen. Ben ekonomiden de anlamam hocam. Sadece cebimdeki paranın değerine bakarım. Bu para bugün kaç tane döner alıyordu? Yarın kaç tane döner alacak? Benim tek meselem odur. Bugün tabii öğrenci işi, bugün kaç kitap alıyorum, yarın kaç kitap alabileceğim.
Öğrenci iş.
Benim meselem o. Benim anladığım bir konu var hocam. Yasaları okuyoruz. Bize okulda da öğrettiler. Bu ülkede düşünce özgürlüğünün olduğu söylendi. Konuşma özgürlüğünün olduğu söylendi. Şu anda burada bir...
İfade özgürlüğü de var. Mesela ben beni ayda bir kere çağırıyorlar. Ben de gidip ifade verip geliyorum.
Değil mi? <laughs> Bu şekilde olmaması lazımdı hocam. Normalde ben bunun böyle olmadığını biliyorum. Bize öğrettiler. Okulda da öğrendik. Kendimiz okuyup da öğrendik hocam. Ben devletin ayrı bir kurum olduğunu, hükümetin apayrı bir şey olduğunun ayrı farkını biliyorum. Şimdi insanlar burada röportaj...
Nedir peki devletle hükümet arasındaki fark?
Hocam devlet hep her zaman devlettir. Devlet her zaman burada ve bütün halk olarak devleti savunuyoruz. Değil mi? Devletin bekasını önemsiyoruz. Lakin hükümet gelir hocam, hükümet gider. Bir gün bir parti gelir, öbür gün başka bir parti gelir. Fark etmez. Devlet her zaman oradadır.
Devlet otobüstür.
Tabii hocam, aynen, aynen öyle.
Hükümet şoför.
Sürekli değişir. Önemli olan hocam oradaki şoförün o otobüsün gidişatını kafasına göre değiştiremiyor olmasıydı. Mesele buydu. Normalde devlet de bunu sağlıyordu. Benim gördüğüm şudur hocam. Hükümet devlet gibi davranıyor. Başkan padişah gibi davranıyor. Bakanlar yani vezir gibi davranıyor. Ben anlamadım. Yani normalde cumhuriyet olması gereken ülke bir anda monarşiye dönüyor. Benim burada normalde konuşmam tamamen anayasal özgürlük. İstediğim gibi konuşurum, kimse bana bir şey diyemez. Burada normalde halktan birisiyle oturup şurada tartıştığımda sizinle bir karşıt görüşüm olsa tartışsam siz vatandaşsınız, ben vatandaşım. Adalet karşısında eşitiz, herhangi bir problem olmaz. Lakin bir bakanı eleştirirken herkes üç buçuk atıyor hocam. Niye? Niye? Onun kimliği çerçeveli mi hocam? Onun kimliği havalı mı? Yok.
Yani adalet kimlik mi soruyor artık?
Yani sıkıntı hocam. Yani adam bakan diye ona daha fazla, adam işte milletvekili diye. Hocam fark etmez. Benim görüşüme göre işte İşkur'da çalışan Veznedar'daki memur neyse hocam benim için Cumhurbaşkanı da odur. Oradaki Veznedar'daki memur neyse hocam benim için İçişleri Bakanı odur. Niye? O devlet memurudur, öbürü de devlet memurudur hocam. Hiçbiri devlet değil.
Maaşını hepimiz veriyoruz.
Evet, ben cebimden paramı çıkarıp adamın maaşını veriyorum. Nasıl?
Seçtiğimiz personeller
Tabii. Sen devlet memurusun. Öyle zaten hocam. Şu anda öyle hocam.
değil ama işte.
Şu anda algı öyle olmuyor olabilir hocam. Az kaldı. Çok az kaldı. Seçimden sonra olur, ondan sonra olur ya da ölümler gerçekleşir vesaire, hiç fark etmez. Sonuç itibariyle bu hükümet gidecek, öbürü gelecek. Öbürü de hocam, mesele burada şu anki hükümet de değil aynı şekilde. Hükümetin bir zihniyeti var hocam. Benim anladığım kadarıyla cumhuriyete, anayasaya, hukuka yeteri kadar saygı gösterilmiyor. Bu hükümet hocam gidecek. Yani ölüm var. Fark etmiyor, seçim de olmaz, başka şekilde olur, gidecek yani. Vadesi dolacak. Yerine yeni gelecek olan hükümet de aynı şekilde düşünecek olabilir. Mesele burada hocam halk. Bu halk bu düşünceyi destekliyor. Bizim problemimiz bu. Burada hukuksuzluğu, burada bilim karşıtlığını, burada özgürsüzlüğü hocam savunan bir halk görüyorum. Üzülüyorum. Sen özgürlüğü neyle takas ettiğinin farkında mısın? Sen hukuku neyle takas ettiğinin farkında mısın? Bir devlet memurunu padişah yapıyorsun, farkında mısın? Burada benim eleştirmek istediğim hocam hükümet değil. Hükümetle hiçbir derdim yok. Hükümet gelip geçici. Benim problemim hocam bu insanların sahip olduğu ideoloji. Bu ülkenin özgürlüğüne, bu ülkenin hukukuna, bu ülkenin adaletine, bu ülkenin eğitimine herkesin saygı göstermesi lazım, herkesin desteklemesi lazım. Görüyorum hocam internette insanlar işte şu anda AK Partili olanlar diyeyim çünkü şu anki hükümet o, fark etmez dediğim gibi. Bu ideolojiye sahip insanlar diğer işte muhalefettekileri vatan haini olarak görüyorlar. İnternette izliyorum, tamamen benim görüşümü adam vatan haini olarak, sen vatan hainisin, sen iç soyundansın falan dedi Sabahattin Kaya mıdır nedir adını da unuttum, bir öğretim üyesi, sen vatan hainisin diye böyle kameraya bağırıp çağırdı. Pardon da sen kimsin bana vatan haini diyorsun? Sen kimsin bana vatan haini diyorsun? Onlar hocam yani şu anda bu ideolojiye sahip insanlar, karşıt ideolojiye sahip insanları hukuk devletinde vatan haini olarak değerlendirebiliyorsa, benim de hocam, ben de aynı vatandaşım, ben de bana bunu söyleyenin ülkenin ekonomisine, ülkenin özgürlüğüne, ülkenin eğitimine, ülkenin adaletine yeteri kadar saygı göstermeyip ihanet edenlerin vatan haini olduğunu biliyorum ve söylüyorum hocam. Bu vatan haini diyenlerin vatan haini olduğu bellidir.
Senin aklındaki lider kimdir peki?
Hocam
Yani şimdi bu kadar konudan bahsettik. Adaletsiz bir yönetim şeklinden vesaire bahsettik. Ee, peki adaletli yönetebilecek ya da senin gönlünden geçecek şekilde yönetecek e, lider kimdir? Aklındaki isim nedir?
tamam. Şu anda en güçlü ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ni görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi gelsin, başa geçsin isterim. Yani şu anda en güçlü muhalefet işte Kemal Kılıçdaroğlu var. Gelsin bir bakalım. Ben istiyorum ki Kemal Kılıçdaroğlu geldiğinde benzer bir durum yaşanırsa, işte dört yıllık bir süre var ya, biz gazetecilerimiz, kendi basınımız, milletvekilleri, bakanlar çıkıp desin ki yanlış yapıyorsun arkadaşım ya. Yanlış yapıyorsun ya. Özgür Demirtaş mıydı şu e, ekonomist olan?
Ekonomist.
Aynen öyle. Ya adam işi biliyor değil mi? Adam işi biliyor. Ve adam senin yaptığının yanlış olduğunu söylüyor. Sen ülkenin büyük bilim insanlarının söylediklerini nasıl zıttına gidebiliyorsun? Bunun durdurulması lazımdı. Bunu durduracak adam lazım bize hocam. Bir kişi gelecek ve diyecek ki ben ekonomist değilim. <laughs> Ekonomistler söylesin ben yapayım. Ben hukukçu değilim. Ülkenin hukukçuları söylesin ben yapayım. Birinin artık gelecek olan adamın padişah değil devlet memuru olduğunu bilerek gelmesi lazım. Yani Kemal Kılıçdaroğlu gelsin ben padişah değilim desin, ben devlet memuruyum desin, başımızın üstünde yeri var. Çünkü hata ettiğinde indirmesini bileceğiz. Bu kadar basit hocam.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.